Benim gönlüm dört mevsim ilkbahar. Ben ilkbahar gibi yaşarım her daima. Kış tanımam, sonbahar tanımam. İlkbahar gibi cıvıl cıvıldır yüreğim. Herkese öyle bakarım bütün ilişkilerimde. Herkese yer var. Dal dal, çiçek çiçek açıyor yüreğim. Herkese sevgiyle dolu, insanlığa yakın, dosta yakın. Kışı beklemem, İlkbaharımdır. Gözlerim ilkbahar gibi açılır her sabah. Her sabah ilkbahar sevinciyle uyanıyorum. Etrafıma bakıyorum. Herkesi çiçekler gibi görüyorum. Papatya, sümbül, lale gibi. İnsanlara yakışan en güzel şey hayatı boyunca benim gibi yaşamına ilkbahar gibi baksın hayata. Ben ilkbahar gibi bakıyorum. Sizleri de ilkbahara davet ediyorum.